Size Şeref Baysal, Veysel Akpınar, Niyazi Birinci desem kim gelir aklınıza? Muhtemelen birçoğunuz hatırlamayacaksınızdır bu isimleri. Peki Yavuz Bahadıroğlu desem herkes anında tanır. Evet, biz onu Yavuz Bahadıroğlu olarak tanıdık, okuduk ve sevdik. Bizlere adeta Yeşilçam'daki Hulusi Kentmen'i andıran o babacan ve güler yüzlü tavrıyla tarihi sevdiren adamdı Yavuz Bahadıroğlu. Ve dün gece Yavuz Hoca'yı rahmeti Rahman'a uğurladı. Biz onu genel anlamda tarihçi olarak tanısak da aslında meslek hayatına gazeteci olarak başlamıştı Niyazi Birinci. Çeşitli gazetelerde muhabirlik, araştırma, inceleme, röportaj ve fıkra yazarlığı yapmıştı. Bu dönemlerde Şeref Baysal ve Veysel Akpınar mahlasıyla köşe yazıları yazıyordu. Bizim hayatımıza Yavuz Bahadıroğlu olarak girişi ise yazdığı romanlarla oldu. on ciltten oluşan Sunguroğlu serisi ve ardından yazdığı Buhara Yanıyor romanıyla bir anda ülkenin en çok okunan yazarı oldu ve herkes tarafından da tanındı. Çinlilerin meşhur bir sözü vardır. Ecdadını unutanlar kaynaksız ırmağa ve köksüz bir ağaca benzerler. İşte Yavuz Bahadıroğlu Hoca bu sözü adeta hayatına rehber edinmiş bir tarihçiydi. Bizlere ortaokul ve lisede dayatılan o resmi tarihi değil, tarihin gerçek ve doğru yüzünü dile getirdi yazdığı her satırda. Üstelik bu amacı için daha ortaokul sıralarındayken çalışmaya başladı. Bir gazeteye verdiği röportajda ilk makalesini on üç yaşında kaleme aldığını ve resmi tarih eleştirisi olduğu için de okulun panosunda sadece on beş dakika asılı durabildiğini anlatmıştı. Bu durumun üzerine de okulun müdürü tatlı sert bir nasihat vererek böyle giderse bir baltaya sap olamazsın, seni süründürürler, canına okurlar demiş. Ama yolundan döndüremedi bu sözler Yavuz Hoca'yı. Ömrünün sonuna kadar resmi tarihin yalanlarını belgeleriyle gözümüzün önüne serdi. Tarihi tahrifin önüne geçerek hakiki tarihi anlatmak için çabaladı durdu. Geçmişinin uzağına düşen zamanenin tuzağına düşer derdi. Bunun olmaması için de gençlerin geçmişimizle bağını sağlam kurabilmesi için kaleme aldığı kitaplarla yediden yetmişe herkese tarihi sevdirdi. Ama gerçek tarihi. Tam bir ecdat sevdalısıydı. Devleti Ali'nin o çeşitli dönemlerini anlattığı otuzdan fazla romanı vardı. Bunların yanı sıra da çocuk kitapları, hikaye, araştırma, oyunlar, filmi çekilmiş birçok senaryolar ve fikri eserler olmak üzere yüzlerce çalışmaya imza attı. Yurt içinde ve yurt dışında çeşitli konularda binlerce konferans verdi. Sayısız da ödüller aldı. Bir neslin tarih ve şuurunu kitaplarıyla, anlatımlarıyla öğrenmesine vesile oldu. İşte o neslin içindeki gençlerden bir tanesi de bendim. Bizim için sadece bizlere tarihi sevdiren adam değildi. Aynı zamanda tarihi bilinci sevdiren bir adamdı Yavuz Hoca. Üzerimizde derin izler bıraktı ve bizde emeği çoktur. İyi bir tarihçi, iyi bir dava adamıydı. Milli ve manevi değerlerine sahip çıkan, İstikamet üzere yaşayıp gençlere de istikamet çizen çok kıymetli bir mütefekkirdi. Kendini bu davaya adamış herkes gibi tam bir Ayasofya sevdalısıydı. Çok şükür ki öteki aleme göç etmeden önce Ayasofya'nın zincirlerinin kırılıp yeniden Müslümanların secdelerine kavuştuğuna şahitlik edebildi. bin dokuz yüz kırk beşte Rize'de Niyazi Birinci olarak başlayan ömrü iki bin yirmi bir yılında İstanbul'da Yavuz Bahadıroğlu olarak son buldu. yetmiş altı yıllık hayatında birçok eserin yanında üç tane de hayırlı evlat yetiştirdi. Yavuz Hoca'nın vefatının ardından sosyal medyada yayımlanan birçok mesaj vardı. Ama bu mesajların içerisindeki bir tanesi çok dikkatimi çekti ve şöyle diyordu. Niyazi ağabey güzel bir bahçenin son kalan güllerindendi. Tevazu elbisesi iman yolunda hizmet eden en büyük hedefiydi. Özlediği dava arkadaşlarına sımsıkı sarılmaya gitti. Vazifeni yaptığına şahidiz abim. Sohbetlerimiz cennet bahçelerinde de devam etsin inşallah. Biz de Cahit Sıtkı Tarancı'nın ölüm üzerine yazdığı şu anlamlı mısralarla bitirelim videomuzu. Neylersin ölüm herkesin başında, uyudun uyanamadın olacak. Kim bilir nerede, nasıl, kaç yaşında bir namazlık saltanatın olacak. Taht misali o musalla taşında. Evet, bizler Yavuz Bahadıroğlu'nun iman zırhını kuşanmış iyi bir Müslüman olduğuna şahidiz ve ondan razıydık. Allah da Yavuz Hoca'dan razı olur inşallah. Mekanı cennet, menzili açık olsun. Ruhuna El Fatiha.